Mutlu olmak istemez miydim şu yalancı dünyada? Ben mutlu olmak istemez miydim şu yalancı dünyada? Evet Han, açtık. Gizliliğini açtık Han. Yeni gelenler hoş geldiniz. Adam yanlışlıkla eli kopmuş ya. Heh. Aleykümselam. Birader hoş geldin. Sen nasılsın? Şaka gibi ya. La havle ve la. Han, gizliliğini kaldırdım kardeşim. Yengenin eli kopmuş uyuklarken. Allah'ım yarabbim ya Resulallah. Aynen Gülezer. İzlersin tabii. Gözlerim gözlerim hep boyulmuş ya.
Anı da yanlışlıkla yengen atmış. Eli tokmuş. Git başkasına hatta. Başkasına eli toksun. Gitti bizim köfteci dükkanı. Gözlerim gözlerim hep buraya girmiş ya. Yanıyor gözler. Aleykümselam Merve, hoş geldin. Doğuş kim bu? Şarkıcı Doğuş. Güneşin doğuşu batışı farksız. Nasıl yaşadımsa yaşadım. Ben aşksız. Zuzu gül şey Zuzu yat kanalı. Şimdi demek ki <clears throat> ailende var demek ki. <clears throat> Neyse. Sana hakaret edip de günaha girmeyeyim. At şunu. Habibi hoş geldin. Gülezer uykudan uyanırsa atacak adam. Ben atayım bari Gülezer. Bak. Sen adam ne yazıyor orada görmüyorsun ki. Sen benim gözlerime taktın. Bırak gözlerimi şimdi. Adam ne yazmış oraya? Sen uya- uykudan uyanana kadar oho, uyan da balığa gidelim Gülezer. Güneşin doğuşu batışı farksız. Nasıl yaşadımsa yaşadım ben aşksız. İşte göreceksin işte Güleyzer. Heh, görmen lazım. Geriye de bizim faydalı insanlar artıyor. Güleyzer ayakta uyuyor benim gibi.
Yengen o. Gülezer. Derya yengen. Amına koyayım. Karıyı da almayacaksın işte buraya. Şimdi ha. Ne oldu Derya? Kardeşim diyor bana o Gülezer dediğin kişi. Hemen ha. Seni de atacağım Derya moderatörlükten, merak etme. Yağlı, yağla bizim köfteci dükkanında ortak adamı attın. Gittin faydalı adamı atıyorsun ya kanaldan. Seni de atacağım Derya moderatörlükten, merak etme. Yanlışlıkla oldu. En büyük destekleyen o adam lan bizi kanalda. Yanlışlık başkasına olsun, gidiyor da bizi bu kanal destekleyen adamı niye atıyor? O adamın onunki yok. Onunki yok. Barlas'ınki var bende. Güneşin doğuşu. Barlas'tan sonra ikinci destekçim benim en büyük. Güneşin doğuşu batışı farksız. Nasıl yaşanırsa yaşadım ben aşksız. Güneşin doğuşu batışı farksız. Nasıl yaşanırsa yaşadım ben aşksız. Hiç sorma. Yatacağım dedi gene bana oldu. Yat uyu. Saat kaç? Bir. Masala bıraktırana kadar kendim bırak telefonu. Güllü. Gülü ünlü gün. Gülü. Kardeşim. Apache'lerden Mustafa ben. Han da gelmiyor bak. Adam küstürdük adamı. Gelir mi? Ben olsam ben de gelmem. Boyuna adamı atıyorlar kanaldan. Bu ikinci oldu der ya.
Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Hoş geldin Erdem. Ben de telefonu yok be. Söyledik ya yok diye. Allah Allah. Barlas'la Han'ı birbirine niye karıştırıyorsun? Barlas'tan sonra ikinci destekçi diyorum kanalıma. Masalın doğum gününde tam iki bin lira para attı o ço- attığın çocuk. Allah'ım yarabbim. Bugüne kadar en az dört bin lira para atmıştır YouTube kesmese. Aha gördüm Glazer gördüm. Hepsine cevap veremedim. Verdim mi birkaç tanesini? Anasını satayım. Bırakacağım orayı zaten. Az şu durumlarımı düzelteyim. O zehir çekilir mi anasını satayım? Bir de durmak yok. O tiner boya hep mahvediyor beni zaten. Ellerim bak o kadar yıkadım tinerle çıkmadı. Hep boya. <clears throat> Allah'tan yüzüm çıktı da hep çıkmadı yani gene. Gene silsem yüzümü. Ama tinerle silemiyorum işte yüzümü. Yıkayabildiğim kadar yıkadım. Ta gözlerimin içine dolmuş hep boyalar. Varil varil boya harcıyoruz. Ne kadar korusan da kendini zehirleniyoruz işte. Ya en azından boş kalmayayım diyor. Kaynak yerinden de aradılar. Bir tane daha iş olunca iş üstüne iş. O kadar boşta kaldık. O da zor. O da zor da cumartesi pazar tatilde en azından. Tabii canım. Kimyasal ürün mü? Kimyasal ürün kullanıyoruz yani. Boya. Amatör boyası. Siyah. Sanayi boyalar. Tiner de giriyoruz içine. Sertleştirici de katılıyor.
Ne yapalım? Bulunduğumuz bölgede biraz <clears throat> Sebo seni ışınladık oğlum. Gittin. Ebenin körüne kadar gittin. <laughs> Osmancan. Samsun'dayım kardeşim. Selam olsun Batman'a kardeşim. Aynen ya. Şu an zaten ya zorlukları var, kolaylıkları da var. Ama zehirleniyorum işte. O sıkıntı. Yani ne yapalım? Yapacak bir şey yok. Ülkeyi bu hale getirenler utansın. Ben değil. Ülkeyi bu duruma sokanlar utansın. Teşekkürler kardeşim. Sağ olasın. Nasip olursa inşallah o taraflara bir gün yolumuz düşer. Anladım Osman kardeşim. Geçiyor tabii ya. Glazer. Ya daha konforlusu var. Daha konforlusu var. Şu çevirme işine alışmaya çalışıyorum kendimi. Onu alıştığım zaman tamamen yaparım dediğim zaman daha konforlu maskeler var. Yüz maskesi de var da. Şimdi ben <clears throat> boyayı atıyorum zaten de elim fabrikaya alışkın olmadığı için bir de çevirme işi var sürekli elle boyarken. Ona daha tam alışamadım. Elim çok yoruluyor çevirirken. Bir de seriyiz çok. Seri atıyorum boyayı. Dur durak yok hiç. Vallahi jel telleri döküyorum. Onun için tam alıştığım zaman tam teşkilatlı ekipman verecekler.
Tamam işte. O diğer demirleri boyarken yüzüme boya tozu geliyor. Değişik demirler var tırların. Onları boyarken sürekli değişiyor parçalar. Amasörü geliyor. Büyük kırk kiloluk parçalar geliyor. kırk kiloluk parçalar da yüzüme öyle şey oluyor. Gerisinde o kadar olmuyor. Gerisinde o kadar etkilenmiyor. kırk kiloluk şase parçaları gelince tırları sökülür takılır şase parçaları var. Onlar geldiği zaman yüzüme çok boya tozu geliyor. Onun da geniş maskesi var da bayağı, <clears throat> bayağı ter olduğum için onu takmak istemiyorum. Zaten komple ter oluyorum. Çünkü işi yetiştirmek fabrikayla beraber parça dönüyor böyle tık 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 tık, boyarken onu yetiştirmeye çalışıyorum. O ara sakınamıyoruz. Bir de seriyiz. Günlük bin beş yüz üç bine yakın parça boyuyoruz. beş bine yakın parça boyuyoruz. sekiz saatte. Yemeğe bile yemek mi yiyoruz? Ne yediğimiz belli değil hemen. Acele acele yemek yiyoruz. Çiğnemeden yutuyoruz herhalde. Kapatamıyorsun işte Glazer. Ter ter. Sürekli ter oluyorum. Aşırı şekilde. Çünkü hızlı çalışıyoruz. İşi yetiştirme telaşıyla mecbur bunaldığımız için terliyoruz. Bir de maskeyle de nefesi zor alıyoruz zaten. Diğer maskeyi taktığım zaman daha çok zor alacağım nefesi. Çünkü o maske biraz da nefes almayı güçleştiriyor. Öyle yapıyoruz zaten. Ya en azından sekiz saat işte. sekiz saat diye şey yapıyorum. Yoksa süresi uzun olsa yapılacak iş değil. Oradan korkarım mesela yarın birde gideceğim. birde gideceğim. iki, yok. birde kalkıyorum. ikide evden, ikiye yirmi kala evden çıkıyorum. üçte işbaşı, akşam on birde çıkış, on ikide evde oluyorum. Bir dahaki haftada beşte kalkıyorum. Gündüz üçte çıkıyorum diye. Yoksa yapmam, çalışmam. Çünkü benim rahatlığı da var. İşin pis olayı boya işte.
Han gelmedi ya. Şu yayını bir daha yenileyelim, kapatırız arkadaşlar. Saat bir olmuş. Ne ara bir oldu ya. Saat hemen bir olmuş ya. on ikide geldim. Katlar hoş geldin. on birde çıkıyoruz. Gelene kadar on iki oluyor saat. Merhaba. Gelene kadar on iki oluyor. Gündüz de üçte işbaşı. birde kalkıyorum. ikiye yirmi kala evde çıkıyorum. Gene hayatımız işe gitmekle geçiyor. sekiz saat ama iki saat öncesi şey yapıyoruz. bir saatte eve gelene kadar üç saatin gene çöp oluyor zaten. Değişik bir hayat yaşıyoruz. Yeniliyorum arkadaşlar yayını.